Anneciğim, burada mı ahbabınız?
Canım. E tabii işte şu tekne. Oh mis gibi deniz havası ne güzel.
E özlemişsinizdir. Alışıksınız tabii yalıdan.
Aman kızım ne yalı yine de içindekileri özledim. E sen hadi bin de önden benim elimi tutarsın.
Anneciğim ne yapıyorsunuz? Anne, kaptan durun. Durun lütfen. Durun lütfen, daha annemi almadık. Durur musunuz lütfen? Annem rıhtımda kaldı.
Bizimle gelmeyecekti zaten.
Çınar, kandırdınız mı şimdi siz beni?
Çünkü bugünü karımla baş başa geçirmek istiyorum.
Ama çok ayıptı. Baksana anne yalnız kaldı orada.
Hiç de bile. Şimdi sana söyleseydik sen Lale'ydi, annemdi falandı filandı derken gelmezdin. Gelsene. Ben mümkünse bütün günü karımla geçirmek istiyorum. Hatta bütün geceyi de.
Kaybedecek zamanımız yok sevgilim, bizi bundan sonra mutluluk ifade ediyor. Bırak bizi kendi halimize, aşka borçlu kalmayalım. Ayrılığın esiri olmak yerine her saat her dakika göz göze yan yana kalalım. Benim senden başka kimim var ki, yalancı rüyalara kanmayalım. Ecel kapıyı çalmak zorunda kaldığında bana son sözün ne diye merak ediyorum. Hayatın gerçekleriyle karşılaştığında cennetin kapılarında bekliyorum. Sen beni gülümseten bir meleksin. Hayata bağlı kalmama tek sebepsin. Sen beni gülümseten bir meleksin. Hayata bağlı kalmama tek sebepsin. Kaybedecek zamanımız yok sevgilim, bizi bundan sonra mutluluk ifade ediyor. Bırak bizi kendi halimize, aşka borçlu kalmayalım. Ayrılığın esiri olmak yerine her saat her dakika göz göze yan yana kalalım. Benim senden başka kimim var ki, yalancı rüyalara kanmayalım. Ecel kapıyı çalmak zorunda kaldığında bana son sözün ne diye merak ediyorum. Hayatın gerçekleriyle karşılaştığında cennetin kapılarında bekliyorum. Sen beni gülümseten bir meleksin. Hayata bağlı kalmama tek sebepsin. Sen beni gülümseten bir meleksin. Hayata bağlı kalmama tek sebepsin.
Oh, da oldu. Dikkat et, çok sıcaklar. Ama dikkat et dedim sana, yanarsın. Dur. Buna bırak, ben koyayım.
Hmm. Nasıl da severim taze naneyi.
Bakalım balı da beğenecek misin?
Bakayım hemen.
Aa, dur öyle yok. Çatal bıçakla yenir mi bu? Ver. Ha. Sen limon sıkıyor muydun bala? Al bakalım.
Ama zahmet etmeseydim ben kendim yerdim.
Bırak. Bırak, içimden ne geliyorsa öyle yapayım. Tamam mı? Gel bakayım.
Çok güzel olmuş.
Bak salata da süper oldu. Şimdi sana...
Kaybedecek zamanımız yok sevgili.
Aa bak, yıldız kaydı.
Gördüm. Hadi gel dilek dileyelim.
Tamam. Tuttun mu?
Tuttum.
Ne tuttun söylesene.
Hayır, söyleme.
Niye?
Söylersem olmaz.
Peki. Ama ben söyleyebilirim. Çünkü benim dileğim dün gece gerçek oldu. Bir yerde okumuştum. Yazar şöyle diyordu. İnsan için ilk aşk çok önemlidir. Özeldir. Unutulmazdır. Ama asıl olan son aşkıdır. Çünkü son nefesinde yanında olup elini tutacak olan odur. Toprak, sen de benim sonum ol. Hep yanımda kal. Elimi tut ve hiç bırakma. Dizlerinin dibinde yaşlanayım ben. Huysuz bir ihtiyar olmak istiyorum senin yanında. Biliyorum biz liseli aşıklar değiliz. İkimiz de evlilik yaşadık, geçirdik. Ama inan bugüne kadar ben kimseye ruhumu bu kadar ait hissetmedim. Senin gözlerinin içine bakınca yüreğimi okuduğunu görüyorum resmen. Her haliyle. Bu kadar itirafın üstüne de ne tuttuğunu söylersin herhalde.
Tamam. Ben de seni diledim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.